Günümüzde korsan oyunculuk neredeyse bitmiş durumda. Steam, Gamepass, Epic Games derken herkes korsandan uzaklaşıp orijinale yöneldi. Film sektöründe de benzer bir durum var. Artık filmleri abonelik sistemleriyle izliyoruz. Ama korsan denince hepimizin aklına torrent ve crack siteleri geliyor. Aslında oyunlarda korsancılık çok çok daha eskiye dayanıyor. Çocukken mahalledeki CD'ciden orijinal sanıp çakma oyun almışsınızdır. Peki ya düşündünüz mü korsancılık nasıl başladı ve bugün neredeyse bitme noktasına geldi? Videoyu ufacık bölüyorum ama yeni bir kanal olduğumuz için abonelerinize ve like'larınıza oldukça fazla ihtiyacım var. Bana böyle destek olarak beni fazlasıyla motive etmiş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunların ilk çıktığı dönemlerde oyunlara ulaşmak günümüzdeki kadar kolay değildi. Oyunlar çok az yere dağıtılıyordu. İnsanlar oyunları kasetlerle kopyalayıp takas ediyorlardı. Commodore 64 gibi cihazlarla bu iş akıllanmış seviyeye gelmişti. Herkes kasetleri kopyalayıp birbirine veriyordu. Ve buradan sonra oyunları kırmak için gruplar ortaya çıktı. İnternetin yaygınlaşmasıyla bu gruplar o kadar fazla ünlendi ki herkes bu grupları tanıyordu. Ama ona birazdan geleceğiz. Bu gruplar oyunları sadece kırmıyor, oyuna kendi logolarını, kendi introlarını, müziklerini ekliyorlardı. İş o kadar büyümüştü ki arcade salonlarında bile oyunların klon versiyonları piyasaya çıkıyordu. Resmi mağazaların olmamasından dolayı korsana ulaşmak orijinallere ulaşmaktan çok daha kolay hale gelmişti. Ve CD'lerle beraber korsancılık çok kolaylaştı. Artık bir oyunu kopyalamak saniyeler sürüyordu. Sega'nın konsol sektöründen çekilmesinin en büyük sebebi CD ve korsandı. CD'ye geçen Dreamcast'i kırmak o kadar kolaydı ki kimse orijinal oyun almıyordu. Ve sonrası ise Sega'nın konsol üreticiliğinden çekilmesine mal oldu. Oyun dergilerine verilen demo CD'lerle bile oyunlar kırılabiliyordu. Türkiye'de ise mahalle arası CD'ciler sayesinde 2-3 liraya oyun almak oldukça normal bir şeydi. Belki çoğumuzun oyun kültürü bu sayede oluştu. Orijinal oyunlara kıyasla çok ucuz oldukları için bilgisayarı olan herkes oyunlara ulaşabiliyordu. İnternetin yaygınlaşmasıyla korsancılık yeni bir evreye geçti. Napster, LimeWire, Torrent gibi dosya paylaşım uygulamaları oyun crack dosyalarıyla doldu taştı. Sonradan crack siteler geldi. Oyunlar çıktıktan saatler sonra bu sitelere düşüyordu. Razer 1911 gibi gruplar ünlendi. Hatta bu gruplar oyunların girişlerine kendi logolarını koyuyorlardı. Mesela GTA 4'te Razer 1911 logosunu gören küçük ben bunu oyunun orijinalinde olduğunu sanmıştım. Hatta bugün bu introları gören çoğu kişi nostalji yaşar. Tabi şirketler de bu durumun farkındaydı ve korsan oyuncuları durdurmak için ilginç bir yöntem geliştirdiler. Korsan oyuncularla dalga geçmeye başladılar. Örneğin Batman Arkham Asylum'da Batman'in pelerini açılmıyordu. Yani Batman süzülemiyordu veya görevlere giremiyordunuz. İnsanlar bunun oyunun bir bug'ı olduğunu zannetti ama aslında oyunun yapımcı şirketi Rocksteady korsan oyuncularla dalga geçiyordu. Bunun bir benzeri de GTA 4'te vardı. Niko sürekli sarhoş oluyordu veya arabanız birden hasar alıyordu ve patlıyordu. Tabi bunlar oyunların ilk crack versiyonlarında vardı. Sonradan buna tabii ki de çözüm buldular. Ama forumlarda konuşulunca insanlar oyunu düzgün oynamak istiyorsan oyunu orijinal algısı yapılmaya başlandı. Ve artık şirketler bunu dur demek istedi. Oyunlarına koruma koymaya başladılar. Ve bunlardan en ünlüsü Denuvo'ydu. Denuvo kırılamaz olarak biliniyordu. İlk kez FIFA 15'te kullanılmıştı ve FIFA 15 uzun bir süre kırılamamıştı.
Gruplar uzunca bir süre bu oyunu kırmaya çalıştı ama başarısız olmuşlardı. Denuvo'nun çalışma mantığı ise crack yöntemlerini bozuyordu. Oyunun dosyalarını şifrelemek yerine oyunun çalışma mantığını gizliyor ve sürekli arkada doğrulama yapıyordu. Bunun amacı ise oyunun kırılması çok zorlaşsın ve kırılana kadar mümkün olduğunca satmasıydı. Gruplar aylarca uğraştı ve kırılamadı. Hatta Çinli bir crack grubu 3DM o zamanlar korsan oyunlar bir yıl içinde bitebilir demişti. Fakat işler beklendiği gibi gitmedi. Denuvo'nun zayıf noktası bulunmuştu. Kontrol noktaları ya kaldırılıyor ya da sahte doğrulamalar ekleniyordu. Böylece kırılamaz denen Denuvo bile kırılmıştı. Günümüzde Steam, GOG, Epic Games gibi platformlar sayesinde korsan oldukça azaldı. Çünkü oyunlara ulaşmak kolaylaştı. İndirimler ve bedava oyunlar arttı. Ama ekonomik olarak zor durumda olan ülkelerde korsan hala çok fazla yaygın. Çünkü 60-70 dolarlık oyunlar hala çok kişi için çok büyük bir lüks. Korsan oyunlar hala var ama eski popülerliğini kesinlikle kaybettiğini söyleyebiliriz. Gamepass gibi abonelik sistemleri sayesinde herkes orijinale yöneldi. Ama korsan asla bitmez. Çünkü her zaman beleş oyun isteyen bir kitle var ve olmaya da devam edecek. Yani korsan oyun dünyasının karanlık bir parçası olarak her zaman orada olmaya devam edecek.